Hadi bakalım. Quaresma'dan daha iyisi gelene kadar sessiz kalın.
Quaresma'dan daha iyisi mi? Zannetmiyorum.
Danilo Sikan. Oman Bızık. Tonton Zola Mukoko. Oley Obayana. Necip Uysal. Jadon Sancho. Pancu. Lamine Yamal. Messi. Ronaldo. Ronaldo. Yok artık. Sadık Nalbur.
O kim? İkinci lig topçusu mu?
Hayır, hayır, Sadık Nalbur sentetik balisi.
Orada dur.
Validiyim. Dan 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 dan. Kocaları dan akım. Dan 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 dan.